Ne olacak? Ona yardım etmekten kendimizi hiç düşünmüyoruz demiştin ya.
Saçmalama İrem Su. Sadece sesli düşünüyordum.
Ozan! Sağ elim mi sol elim mi?
Kıvılcım, ikisinde de bir şey olmadığını ikimiz de biliyoruz.
İkisinde de sürpriz haberler var ve gerçekten çok önemli.
Tamam, sağ elin olsun.
Selin Amerika'ya gidiyor.
Ne?
Bunu benden duymanı istemezdim ama sonradan omzumda ağlamanı istemedim.
Selin Amerika'ya falan gitmiyor Kıvılcım. Gitseydi benim haberim olurdu.
Bakalım göbek bağının devamı buralarda mı? Yok. Doğru, Selin Hanım Amerika'ya gitmiyor.
E gitmiyorsa senin burada işin ne?
Eğer sol elimi seçseydim direkt anlatmaya başlayacaktım.
Kıvılcımcığım, lafı dolandırmadan anlatır mısın?
Babam Selin'i rüyalar ülkesine göndermek istiyor. Ama Selin eğitimi için mükemmel bir yer olan Amerika'ya gitmek yerine Selin'le burada kalmayı tercih ediyor. İşte direkt anlattım.
Emin misin?
Yemin ederim. Aslında bu onun için çok önemli bir fırsat. Yani bir daha böyle bir fırsat karşısına çıkar mı bilmem. Hem yabancı dil öğrenecek hem de ileride ülkesine döndüğünde güzel bir maaşla bir işe başlayabilecek. Ve tahmin et kimin yüzünden?
Benim yüzümden.
Evet, çok yazık olacak, çok.
Böyle bir şey yapmasına izin veremem. Benim yüzümden geleceğini tehlikeye atmamalı.
Kesinlikle. Peki çözüm? Neyse ben susuyorum. Sonra kötü kız ben oluyorum. Ama ağlamak istediğinde omzum hizmetinde.
Bunu ona yapamam. Amerika'ya gitmesi için elimden geleni yapmam gerekiyor. Ne gerekiyorsa.
<laughs> Of ya, bayılıyorum bu kıza. <laughs> Aferin Kıvılcım, aferin. Kötülüğün küçüğü büyüğü olmaz. Ağaç yaşken eğilir demişler. <laughs> Sen şimdi bu kadar kötüysen e, on sene sonra en az benim kadar kötü olursun. <laughs> Altyapıya önem vermek lazım değil mi? Ay, futbol benzetmelerinden nefret ediyorum, nefret. <laughs>
Kıvılcım, ha inanmayacaksın ama okuldan biri tüm öğrencilerin sırtına ben eşeğim yazılı kağıtlar yapıştırmış. <laughs>
Kim acaba?
Aa, aa, bunlar ne?
Sen mi yapıyordun?
Yok, deden yapıyordu. <laughs> Örnek alın, örnek.
Öyle bakacağınıza alın şu kağıtları da eğlenmenize bakın.
Alalım bakalım.
Bakın Ozan orada ve yalnız başına. Selin Hanım da ona doğru gidiyor.
Güzel kızım benim.
Ne haber Ozan?
Sana ne?
Ne demek sana ne?
Sana ne, ne anlama geldiğini bilmiyor musun Selin?
Ozan, iyi misin?
Evet, gayet iyiyim güzelim.
Peki neden bana böyle davranıyorsun o zaman? Yanlış bir şey mi yaptım yoksa?
Evet, yanlış bir şey yaptın. Bak, bu okulu görüyor musun? Buradaki bütün güzel kızlarla çıktım ben. Ve ne oldu biliyor musun? Sonunda hepsini terk ettim. Ding dang dong. Uyan artık, uyuyan güzel. Ben yokum.
A ama ben... Ben hiçbir şey yapmadım ki.